Kişiye özgü eğitim modeli kısaca öğrencinin yeteneklerini tespit ederek ona göre eğitim vermektir. Bunun için müthiş bir teknolojik altyapısı olması gerekiyor kurumların. Bu olmadan bunu tek başına yapamazsınız. İyi bir mentorluk gerekiyor. Çocuklara mentorluk yapmamız lazım, koçluk yapmamız lazım. Onun için her okulda mutlaka bir yol gösteren mentor olması gerekiyor. Biz Uğur Okulları'nda bu sene bunu başlattık. Bizim bir rehber öğretmenimiz var, bir de mentorumuz var. Yani mentorun işi gücü bu olacak. Ee, öğretmen de tabii işin içinde olacak. Öğrencinin yeteneğini tespit edecek, eksiğini tespit edecek. Ona göre takviye edecek o eksiklerini, ona göre yönlendirecek. Zaten çocuklar şu anda nerede neyi bulabileceklerini biliyorlar. Öğrencinin, öğretmenin işi de yönlendirmek olacak. Kişiye özgü eğitim modeli öğrencinin kapasitesine, yeteneğine göre yönlendirilmesidir.